Motivasyon konuşmacısı oluyorum. Üçüncü gün. Sen hala sabahları kalkıp işe mi gidiyorsun? Gitme. Alo.
Alo.
Efendim boss?
Neredesin sen? Saat kaç oldu? İşe geç kaldın.
5 dakikaya geliyorum boss. Ya bu köpekten korkanlar varmış. Köpekten korkulur mu hiç?
Abim çok iddialı konuşuyorsun da bir dakika. Kangal mı lan o? Kurtardım ya. Mucize sen neredesin? Oğlum geride kaldı. Lan! Lan ne ara koştun oraya?
Ben bu zamana kadar böyle çalışmasaydım. Siz Şahin bile hayal edemezken. Hem de Winnie Pooh'lu. Ben bu süper arabaya binemezdim. Ha ha ha.
Efendim geldik, 500 TL tuttu.
Ne? 500 TL mi?
Evet, nakit mi olacak kart mı?
Cüzdanımı yere mi düşürdüm ya? Nerede bu cüzdan ya? Aa, sanki burada.
Kaçıyor mu lan o?
Koşuyu da galiba Hüseyin Bolt'tan öğrenmiş.
Geçen gün Midpoint'e gittim. 10 bin lira şiş bıraktım.
Abi biz kovulmamış mıydık?
Ya sussana oğlum. Yemekleri de çok güzeldi.
Abi bulaşıkları yıkadığımızda söyleyecek misin?
Ya sussana. Siz bir de ortamı görün.
Abi.
Çık dışarı. Öyle kalkıp da 70 kilo adamdan dayak yemem.
Öyle mi? Dur kapı çalıyor. Bir dakika.
Kan kalkan gelmiş.
Ben bunu bekliyordum zaten.
3 gündür bu emeğin sonunda hiç takipçi alamadık. Tüm emekleri boşuna gidiyor. Ama biz sizin için yine de yapacağız. Takip edip 1 milyon yaparsanız ne mutlu bize.